Bismillah. Yok, bir sıkıntı çıkmaz ya.
Bir oda baskını falan yersem diye.
Ha, tamam. <clears throat> Açıldı mı? Bir sorun var mı? Ses deneme, ses 1.
Dur bir dakika.
Deneme 1 2 kontrol, ses kontrol.
Tamam abi, iyi.
Okey. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yapma değil bak abi, böyle girmeyin bak. Yayına böyle girmeyin. Yapma neden değil. Benlik bir şey yok arkadaşlar. Vallahi billahi bak açıklama yapacağım. Anlatacağım size derdimi. Derdimi anlatacağım. İnşallah olmaz. İnşallah son videomuz, son yayınımız vesaire bir şey değildir.
Abi ne oluyor ya?
Dur bir Enes dur. Karıştırma. Dur açıklayacağım. Açıklayacağım arkadaşlar bir saniye. İntihar etme. Ya oğlum intihar değil ya. Dur nazardır, evet nazardır. Nazardır. Clickbait de değil oğlum. Hayır gerçek. Gerçek. Son videomuz olabilir. Abi direkt konuya löps diye dalıyorum ben. Biliyorsunuz YouTube Türkiye edit kanallarına bir karşı çok hor davranıyor abi. Çok kötü davranıyor. Hani biz yokmuşuz gibi davranıyor. Benim de böyle videolar yapmamı istemiyor normal olarak. Videolarda illa ben olacakmışım abi. Yoksa olmayacak. Böyle istiyormuş. YouTube'un koşulları, şartları bunları gerektiriyormuş. Yoksa harbiden sıkıntı çıkaracaklar abi. Ha bundan sonra video yapmayacak mıyım bilmiyorum. Abonelikten çıkmayın abi. Yok bilmiyorum. Daha net bir şey yok yani. Net karar vermedim şu an. Hayır yapacağım. Yine yapacağım. Yine videoları yapacağım. İnadına devam. İnadına devam edeceğim. Ama bir süre müsaade isteyeceğim sizden. Biraz böyle yani kafamı toparlamam lazım. Çünkü ortada gerçekten büyük bir sorun var. Kanalı kapatabilirler. Bir şeyler yapabilirler. Kanalın konseptini değiştiremem abi. Bak içerik değiş diyen var aranızda. Değiştiremem. Bu kadar 60 bin küsur aboneden bahsediyoruz. Bu insanları buraya edit videolarıyla topladık. Yaptığımız videolar için buradalar. Benim kara kaşıma, kara gözüme abone olmadı buradaki insanlar. Evet ben de bak biri güzel bir şey söylüyor. Webcam açarsın dedi. Kendi videomu da koymam gerekiyor abi. Böyle bilmiyorum yani. Ben kendi videomu da koymak istemiyorum. Başına kendini koy, giriş yap, videoya geçek diyor ondan sonra. Kabul edilir mi ki öyle bir şey?
Deneyebiliriz.
Bilmiyorum abi. Konseptimi değiştirmem gerekiyor. Sonuç bu. Harbi yemin ederim YouTube, bak adam doğru söylüyor. YouTube mecrasında şu benim üstüme geldikleri kadar hiçbir kanalın hiçbir şeyin üstüne gelmiyorlar ya. Yemin ederim bak. Bütün bu sorunlar şeyler. Abi bu kanal zamanında iki kere kapandı, açıldı. Bir kere çalındı. Bilmem ne oldu. Bir sürü şeyden döndük, şey yaptık. Konsepti değiştirmeyeceğim. Hayır, webcam açacağım. Çok da canınızı sıkmadan yorumlarımı yapacağım. Çok da canınızı sıkmayacağım. Hiçbir şey demeyeceğim. Yani videoyu yorumlamayacağım fazla. Çok şey yapmayacağım. Can sıkıcı. Can sıkıcı bir durum. Yok, bela okumayın oğlum. <clears throat> Bela okumayın. Devam edeceğim. Yedek kanal var. Var. Yedek kanalımız var. Buralara kolay gelmedim. Evet. Kolay gelmedim. Kolay gelmedim. Kolay kolay da gitmem. Kendi fotoğrafını koy. Onu da kabul etmiyorlar gülüm. Fotoğrafı koymayla olmuyor.
Enes kimseyi banlama.
Yok, kimseyi banlamayın ya. Banlamayın.
Yok, chatte uygunsuz şeyler
Yok yok, bir şey olmaz, yazsınlar.
Olsun, yazsınlar.
Boş ver.
Zaten bu açıklama.
Karışma. Yok, söz verecek bir şey yok. Bırakmayacağım arkadaşlar. Hani YouTube bunu zorluyor. Gerçekten zorluyor. Hani abi ne oldu? Yeni geldim. Söylüyorum, tekrar söylüyorum.
Bak abi benim dediklerimi diyorlar. Hani konuşmadan orada bir facecam olacak. Sen videoyu izleyeceksin.
Hı. Ne diyorsunuz?
Hani YouTube'un istediği bu zaten.
Olur mu böyle? Olur mu böyle?
Hani biz bunu size sormak için açtık bu yani. Böyle bir şey olsa videoları aynı şekilde izlemeye devam eder misiniz? Hani arada bir Mehmet abi tepki verecek.
Ederler ya. Arada ben böyle bir güleceğim yani.
Abisi.
Böyle bir konsept değişikliği düşünüyoruz. Mecburi yani keyfimizden değil ha, yemin ederim keyfimizden değil. Ben kendimi göstermeye şeye çok meraklı bir insan değilim yani.
YouTube bırakmayacak arkadaşlar. Kanal kalacak. Bir sıkıntı yok kanal hakkında.
Yani bu şekilde olacak.
Yani sadece değişti açtık.
Aynı videoları da kendim yapacağım. Yine kendi videolarımı yapacağım ama kendi videolarımı direkt paylaşma değil de hani kendim izleyeceğim. Köşede bir yerde böyle şuncacık. Bak şöyle göstereyim size. Aa şöyle. Aa şöyle şuncacık. Ben bir kenarda duracağım. Aynı şu an gördüğünüz gibi. Kenarda duracağım. Videoyu içerikler aynı abi. İçerik her şey aynı olacak. Ben böyle kenarda duracağım. Yorumlayacağım abi. İzleyeceğim. Sizle beraber ben de izlemiş olacağım.
Sadece bu kanal için mi? Ya bu tarz kanalların hepsi bu sorunu yaşıyor zaten. Hani sadece bizlik bir şey değil bu. Herkes yaşıyor bu sorunu. Olur, daha iyi olur diyenler var.
Abi ne oluyor?
Ya ne olmuyor ki hayat, yine başımıza belalar, işler, musibetler ya.
YouTube yayını gördüm hemen geldim ne oluyor diye.
<laughs> Biraz yorsun.
Ne oldu?
Ya yormasından yana sıkıntı yok. Yorsun abi beni. Zaten işim bu yani.
Yayından sonra konuşuruz hayat.
<laughs> Tipime bak ya. <laughs> Ya bunu niye kapak fotoğrafına koyduk ki biz? Tövbe estağfurullah.
Ne hakkında konuştuğunuzda bana söylesenize.
Abi yeni gelenler için de bir istersen açıklama yap.
Yeni gelenler için tekrar söylüyorum. Kanal konseptini mecburi olarak değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bundan sonraki videoları konsept olarak aynı videoları yapmaya devam edeceğim. Aynı şekilde videolar az önce ne izledik vesaireydi. Derlemeydi, toplamaydı, komik editlerdi falandı filandı yapacağım. Sadece tek farklılık kenarda köşede ben de sizle beraber izleyeceğim abi bu videoları. YouTube bunu istiyor. Bunu yapmam gerekiyor çünkü bayağıdır böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayım. Sıkıntı çıkıyor abi. Kanala kapatmaya kadar gidebilir yani. Tekrarlanan içerik abi. Neden sıkıntı diye YouTube koşullarını az buçuk bilenler varsa aramayın abi, aramayın. Yayındayım. Yo ayrılmıyorum, ayrılmıyorum ya, buradayım. Tükürme efekti olacak. <laughs> Abi tükürme efekti olacak mı diyor ya.
Ya,
Olmazsa olmaz zaten olacak.
ya Enes sen nasıl bir işsizsin oğlum?
Okey.
Chat'te 3 tane yazı var, ikisi senin reklamın amına koyayım.
<clears throat>
Discord'a gelirseniz bu arada daha detaylı açıklamasını
Ee,
Baksana yine atıyor.
yaparım.
ben de keyifle yazmıyorum.
Dediğim gibi olacak.
Sen bence zevk alıyorsun onu yazmaktan mı neyse.
Değil mi?
Sonuna kadar arkandayım abi demiş.
Abi o değil de Twitch'te yayın açtı oynayak ya.
Eyvallah. İyi. Ya hayat başım derdim kafam bir ton zaten. Sen bana diyorsun Twitch'te yayın aç oyun oynuyor.
Abi boş ver ya. Kapa kanalı gel Twitch'e.
Abi bardağın güzelmiş bu arada.
Ben Twitch'çiyim aga, YouTube'dan bana ne?
Sağ ol.
Her türlü izlerim diyor bak kral.
Ben şu Kürşat'ı banlayacağım.
<clears throat> Ana sayfama düştün kimsin demiş.
Kanalı kapatmak için.
<clears throat> Hello, my name is Mehmet Sever. Pipetinden sevmiyorum içmeyi. Çocuk gibi duruyor. Çocuk şey. Kanal kapanmıyor. Konsept değişikliğine gidiyoruz ufaktan. Ama ufaktan çok rahatsız edecek şekilde değil. Aynı şekilde videoları devam ettireceğiz. Sadece videolarda ben olacağım. Bu kadar basit bir şey ya.
Çok basit. Sadece ben de sizle beraber izleyeceğim. Bu kadar. Çok açıklayıcı oldu kanka, sağ ol.
Ben bu olayları hiç anlamadım.
<laughs> Ya bu abi başka şekilde açıklayamam ki. Bu kadar yani zaten. Kapı çalsın.
Lan.
Sıkıntı değil.
Hayat kimseyi banlama banlama.
Niye?
Oğlum banlamak için açmadık bu yayını. Sadece millet
Lan mod
Banlamak için açmadık.
dinleyecek.
yazıyor.
Açıklama yapmak için açtık ya.
Lan yazsın.
Bana mod yazıyor ya.
Yazsın ya.
Bana ne, ben banladım.
Küfür mü ediyor? Bana küfür mü ediyor?
Evet. Evet. Evet.
Ne diyor?
Oç diyor.
Oho, banla onu, banla. Banla.
Verme.
Ya ya.
Ya.
Sizin gibi işe yaramaz modlar burada çekirdek çitlerken ben burada insan banlıyorum.
Ya bir boş yapma.
Reis biz seni yine...
Hayırdır hocam?
Evet, videolara tepki vereceğim.
Ama
Bundan sonra kendi yaptığım videolara tepki ver. Biraz saçma olacak ama olsun. Kendi videoma tepki vereceğim. İzleyeceğim öyle. Seviyorsun abi demiş. Biz her türlü izleriz demiş. Oğlum adamsınız ya. Vallahi seviyorum sizi. Teşekkür ederim. Her türlü destek verenlere, yanımda olanlara her türlü teşekkür ediyorum. Yeni video ne zaman gelir? Çok güzel bir soru. Biraz toparlayacağım abi. Kafamı toparlamam lazım öncelikle. Ondan sonra gelecek. Yeni video takır takır devam edeceğim. Hatta daha fazla video abanacağım abi. İnadına. Her şeye rağmen devam edeceğim. YouTube istediğini yapsın. İsterse kanalı silsin. Kanalı kapatsın.
Beyler yavaş yazın ya, göstere basamıyorum.
Mehmet içeriye gidiyor.
Kapatma abi.
Niye bağış atılmıyor yayına?
Lan ne oluyor?
abi sen de bu kitle oldukça sırtımız yere gelmez, ben sana söyleyeyim.
Bir anda hızlandı chat.
Videoyu izlerken durdurma yeter kanka. Hayır, hiçbir şey durdurmayacağım. Hiçbir şey durdurma yok. Dümdüz izleyeceğiz abi.
Videonun sonunda yorumumuzu belirteceğiz değil mi abi?
Yok. Bilmiyorum.
Hiç
Yeter yeter, Discord linki atma, yeter yeter.
sabitle o zaman abi.
Yeter Discord'dan.
Ha, mantıklı. Dur dur, sabitleyeyim. Oldu mu? Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin.
Allah.
Siyasetle ilgili video olacak mı? Hayır. Bir de yani <laughs> yok oğlum ya. Ya YouTube'la gerektiği kadar uğraşıyor zaten ya, bize başka mecralarla uğraşmayalım. Yeter. Vallahi.
37. yol.
Ne oldu, niye son video diyenler arkadaşlar, yayının başında söyledim. Tekrar tekrar söylemek istemiyorum ve şu an gidiyorum, kapatıyorum yayını. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama anlatacaklarım bu kadar. Başta da söylediğim gibi tekrar son kez söylüyorum.
Twitch.com.
Son açıklamamı yapıyorum. Videolar yine aynı konsepte devam edecek. Videolarda bundan sonra ben de olabilirim. Sadece kenarda köşede durup izleyeceğim abi. Hiçbir şekilde hiçbir kimseyi rahatsız etmeyeceğim. Hiçbir şekilde videoyu bölmeyeceğim. Hiçbir şekilde kimseyi rahatsız etmeden yine videolarımızı izlemeye devam edeceğiz. YouTube bunu istiyor abi. Çünkü sıkıntı çıkarıyor. Hani kendin yoksun videoda diyor, olmaz diyor. Böyle videolar yayınlayamazsın diyor. Bu kadar. Sonuç olarak böyle bir karar aldık.
Umarım evet tepki gibi, evet bir nevi tepki verir gibi olacağız kendi videomuza. Umarım hoşunuza gider. Umarım yani ters karşılamazsınız. Umarım şey yapmazsınız hani. Hoşunuza gider diyeyim, ne diyeyim. Evet tamam abi, sıkıntı yok ya.
Abi bir izleyiciyle artı yazabilir mi?
Hı?
Eğer yayın açarsak izleyecekler bir artı yazabilir mi? Kimin geleceğini bir.
Ya Enes bir dur, boş yapma ya.
<laughs>
YouTube'da çok az yayın yapıyorsun. Ne sıklıkla yaparsın burada yayın demiş. Abi eğer yani bakarız, eğer hoşunuza giderse konsept, yani video izleme konseptimiz hoşunuza giderse ya burada da yayın yapabiliriz. Yine video izleyebiliriz yayınlarda, hiç sıkıntı yok.
Abi en son yayın açtığında burada ben de oturdum.
Sevgilim ağzıma sıkacak, ağzıma sikecek benim. Aşkım. <laughs> Chat yengeye selam verin.
Bak
Chat yengeye bir şey deyin, gözünüzü seveyim. Yenge bir şey yok deyin.
teknik bir dakikamız var.
Hepimiz çocuğuz deyin, bir şeyler deyin lütfen. Sıkıntı çıkacak.
Sohbet edelim.
Abi her an ağlayacakmışsın gibi duruyor. Duruyor evet, öyle duruyor. Biz çocuğuz. <laughs> Yenge biz çocuğuz. Teşekkür ederim. Evet, detaylı açıklamayı Discord'dan yapacağım arkadaşlar. Evet, gereksiz uzatmaya gerek yok. Ben gidiyorum.
Yenga.
Teşekkür ederim geldiğiniz, dinlediğiniz için. Umarım anlayışla karşılarsınız beni. Haklı olarak. Çünkü yani yapacak başka bir şeyim yok. Başka bir şey yok yani.
Sen de bozdun ha.
Başka bir şey yapamam.
Sen bozdun ha.
Ben de bozdum değil mi iyice?
Yani çok bozdun.
Ha, dur daha bozacağız dur.
Bozanları sallıyorduk, biz de bozduk.
Abi 100.000 ol da bir bozduğun spam yapalım ya.
<laughs>
<laughs>
Abi nereye gidiyorum? Vallahi gidiyorum, biraz bizim Discord'dakilerle konuşacağım bakalım. Ya da sesli sohbet 1'e falan da geçebiliriz Discord'da. Anna Deniz ne yaptı yine?
Ya arkadaşlar.
Anna Deniz bir şey yapma. Anna Deniz ne alakası var?
Discord'da ayrıcalık var.
YouTube'un anasını ağlatacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet clickbait. Bu yayın clickbait evet.
Clickbait mi? Yo, doğru oğlum.
Ya bizim videoların hepsi clickbait zaten oğlum. Neyin işini yapıyorsunuz?
Al işte.
Harbiden ya. Mehmet Sever kanalı kapat.
Clickbait oğlum. Ah bak videoların ismini okuyorum. Az önce ne izledik? Türkiye'nin 50 oğlum. Yalan.
<laughs> Lan ne yalan? <laughs> Lan bırak.
Bir kere 50 tane video yok içinde.
<laughs> Ya bir git hayatı boş yapma ya. <laughs>
Yarısı clickbait aga.
Hocam bu abonesi arttı bunun değişti.
Eyvallah. Boş duvar koy. Boş duvar koy yine izleriz demiş ya. Helal olsun sana, yemin ederim. Teşekkür ederim. Enes'ciğim. Hadi, hadi gidiyorum ben.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın chat. Sevgiler, saygılar, seviliyorsunuz. Abonelikten çıkmayın abi.
Discord'da gelin.
Aynı şekilde devam ediyoruz. Tamam mı? Desteğinizle inşallah bunun da üstesinden geleceğiz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz, izlediğiniz için, dinlediğiniz için ayrıca. Discord'da da gelin abi. Discord'a gelin. Gerekli detaylı açıklamaları oradan yapacağım. Çok merak edenler için tek tek gerekirse anlatacağım tek tek hepinize. Biz bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.